Merhaba arkadaşlar, ben on dokuz Mayıs Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Adım Şahdet Çiçek. Bugün sizlere MATLAB programını kullanarak bir görüntünün nasıl yumuşatılacağını göstereceğim. Bu işlemi iki farklı yöntem kullanarak gerçekleştireceğiz. Birincisini MATLAB programının hazır kodlarıyla, diğerini ise matris aritmetik işlemlerini kullanarak gerçekleştireceğiz. Şimdi sizlere yumuşatma işleminin nasıl gerçekleştirildiği hakkında biraz ön bilgi vereyim. Yumuşatma filtresi, filtre maskesinin bulunduğu bölgede yer alan piksellerin ortalamasını alan filtredir. Yani keskin geçişleri azaltır, sınırlar bulanıklaşır, gereksiz detaylar azalır veya ortadan kalkar. Yumuşatma için bazı filtreleme yöntemleri vardır. Bunlardan biri bizim bugün kullanacağımız olan medyan filtrelemedir. Medyan filtreleme, görüntü ve sinyal işleme konularında gürültü temizlemek için kullanılan yöntemlerden birisidir. Amaç belirli bir pencere aralığındaki sayıların ortancasını alarak aşırı büyük atlamaları kaldırmaktır. Yani filtre uygulandıktan sonra resimde bulunan ve belirgin bir şekilde ayrılan piksellerin tespit edilerek temizlenmesi sağlanır. Sonuç olarak yumuşatma filtreleri bulanıklaştırma ve gürültü azaltma amacıyla kullanılmaktadır. Bilgilendirme bittiğine göre yumuşatma işlemine geçebiliriz. Öncelikle elimizde renkli ve renksiz olmak üzere iki tane fotoğrafımız var. Bugün bu fotoğraflar üzerinde değişiklik yapacağız. Artık MATLAB programını çalıştırıp çalışmamıza başlayabiliriz. Şuradan yeni bir dosya oluşturalım. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Bu iki kodu programı her çalıştırdığımızda komut satırının silinmesi için yazdık. Daha önce gösterdiğim resimleri MATLAB'e aktarmamız için imread komutuyla onları bir değişkene atamamız gerekiyor. Ben bu değişken ismi olarak A harfini kullanacağım. Burada imread komutunun içine resim dosyamızın ismini uzantısıyla beraber yazdık. MATLAB'in hazır kodlarını kullanmadan yumuşatma işlemi yapmak için resmimizin ortalamasını almamız gerekiyor. Ortalamasını alacağımız A değişkenini double biçime getirip B adında yeni bir değişkene eşitliyoruz. Çünkü resimde değişiklik yapmamız için double biçimine ihtiyacımız var.
M ve N değişkenlerini daha sonra döngüde kullanacağım için birini A matrisinin satırına, diğerini ise sütununa eşitliyoruz. Yine daha sonra kullanmak için median adında bir boş matris oluşturuyoruz. Şimdi bu ortalamayı alan bir for döngüsüne ihtiyacımız var. Bu döngü biraz uzun bir döngü. Döngüyü de şu matris kodlarıyla yazıyoruz. Evet arkadaşlar, yumuşatma işlemimiz bitti. Fakat bu şekilde run tuşuna basıp çalıştırırsak karşımıza hiçbir şey çıkmayacaktır. Çünkü onları bize gösterecek olan herhangi bir komut yazmadık. Resimde yapılan değişiklikleri görmek için öncelikle figure komutu ile tablo oluşturmamız gerek. Şimdi bu tablonun içinde iki resim olacağından subplot komutuyla satır sütun ayarlaması yapacağız.
Bu üç haneden ilki toplam satır sayısını, ikincisi toplam sütun sayısını, üçüncüsü ise gösterdiğimiz resmin matriste hangi elemana denk geleceğini belirtiyor. Imshow komutu ise içine yazdığımız değişkeni bize tabloda gösteren komut. Daha sonra da title ile resmimizin başlığını ayarlıyoruz. A değişkeni orijinal resmimiz, B ise yumuşattığımız resim olacak. Artık programımızı Run tuşu ile çalıştırabiliriz. Gördüğünüz gibi yumuşatma işlemini başarıyla gerçekleştirdik. Medyan filtreleme yumuşatmakla kalmayıp resimde bulunan gürültülerin de azalmasını sağlamış. Şimdi de diğer resmimizi deneyelim. Bunun için tek yapmamız gereken A değişkenindeki resim nokta J P G'yi resim iki nokta J P G olarak değiştirmek. Çünkü diğer resmimizin dosya adı da buydu zaten. Tekrar programımızı çalıştırıyoruz. Bu resimde de çok belirgin olmasa da yumuşatma yapıldığını görebilirsiniz. Biz bunları aritmetik işlemleri kullanarak yaptık. Matris'in bunu kolayca yapan hazır kodları da var. İsterseniz şimdi de bu diğer yöntemi uygulayalım. Hemen yeni dosya oluşturalım. Yine komut satırı temizleme ve resmi değişkene atama işlemleriyle başlıyorum. MATLAB'in imnoise komutunu kullanarak A isimli resmimizin gürültüsünü istediğimiz değer ile azaltabiliriz. Fakat burada dikkat edilmesi gereken şey değeri iyi ayarlamamız gerekiyor. Büyük değerlerde resimde bozulmalar olabilir. Bunu daha sonra değeri değiştirerek test edeceğiz zaten. A'nın gürültüsünün azalmış halini gürültülü adında bir değişkene atıyoruz. Ortadaki salt and pepper bu gürültülerin diğer adı.
Şimdi de yumuşatılmış adında bir değişken oluşturup gürültü değişkenine eşitliyoruz. Bu değişken üstünde değişiklikler yapacağız. Yine bir tane for döngüsü kullanmak gerekiyor. Burada bütün filtreleme işlemini medfiltwo komutu ile tek satırda yapabiliyoruz. üçe üçlük değerler ile yumuşatma işleminin hangi hassasiyette yapıldığını ayarlayabiliyoruz. Yumuşatma işlemimiz tamam. Resimleri görüntülemek için yine tablo üzerinde orijinal halini ve yumuşattığımız halini aynı anda görebileceğiz. Burada tek fark yumuşattığımız resmi yumuşatılmış adlı değişkene atadık. Şimdi çalıştıralım. Yumuşatma işlemimiz gördüğünüz gibi başarılı. Diğer resmi de deneyelim. Buraya iki yazmak yeterliydi hatırlarsanız. Yeniden çalıştırıyoruz. Gördüğünüz üzere hazır kodlar ile de yumuşatma mümkün. Gürültü azaltmayı sıfır nokta sıfır iki değeriyle yapmıştık. İsterseniz bu değeri on katına çıkaralım ve ilk resimde tekrardan deneyelim. Tekrardan çalıştıralım. Görüntü yine yumuşadı ama değer çok büyük olduğundan gördüğünüz gibi resimde bazı bozulmalara yol açtı. Sonuç olarak şunu diyebiliriz ki iki farklı resimde iki farklı yöntemle yumuşatma işlemini gerçekleştirmiş olduk. Tabii ki medyan filtresinin de bazı dezavantajlarından bahsedebiliriz. Bunlar şu şekilde.
Resim üzerinde büyük boyutlarda gürültü varsa medyan filtresi küçük matrislerle gürültüyü tam olarak kaldıramaz. Bu gibi durumlarda daha büyük matrisler kullanmak gerekir ya da birkaç kez aynı filtreden geçirmek gerekebilir. Bir diğer dezavantajı ise hesaplama zamanının uzun olmasıdır. Çünkü komşu piksellerin değerlerini alıp bunları sıralamaya tabi tutar. Bazı akıllı algoritmalar ile sıralama hızı arttırılabilir. Örneğin şablon resim üzerinde gezerken birçok pikselin değeri bir adımdan diğerine aynı kalmaktadır. Bu dezavantajlara rağmen kendi fotoğraflarınızda da aynı şekilde yumuşatma uygulayarak güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.